Roket.
Peki. <laughs> Şimdi bana izin verirseniz bu motosikleti götürmem gerekiyor. S H I E L D'da eğitim alıyorum da canım.
Dünya çok küçük.
Ay ay ay. Hayır, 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 hayır. Ben bir ekibin üyesi olmayı hiç istemiyorum.
Bu bir ekip değil, bir program. Bırak da sana açıklayayım.
Hayır, no, nine, niet. Hayır, olmaz asla, asla.
İddiayı ben kazandım. Tuvalet temizlemeyeceğim.
Aa, ben diğer seçeneği alayım.
Demek gidiyorsun.
Evet. Kendi yolumda ilerlemeye devam edeceğim.
Örümcek Adam. O kahramanların her biri senin gibi. Yol ayrımında. Bir süredir ayrımdasın. Faydalı olabilirsin.
Bak Nick, biliyorum hepsi iyi çocuk. Hatta kova kafa bile. Bu yüzden hayır diyorum ya. Bir avuç çaylağın başına geleceklerden sorumlu olamam ben.
Ben amcanın başına gelenler için sorumlu hissettiğini biliyorum. Ama bir yerde kendini affedip her şeye yeniden başlaman gerekiyor. Eğer sende bir potansiyel görmeseydim bu teklifte bulunmazdım. Diğer dört arkadaşın da gelecek neslin süper kahramanları. Bir sonraki yenilmezler. Onların iyi bir eğitimi, senin de dış dünya deneyimin var. Onlar sana şans vermek istiyor. Sen onlara şans verecek misin?
Kulağa harika geliyor ama ben bunu yapamam. Aman boş versene. Fury o ucubeleri başına bela edecekti. Düşünsene onlara ne çok şey öğretebilirdin. Aa, ah. Ah, örümcek sezgilerin bir tehlike olduğunu söylüyor. Sağda mı, solda mı yoksa aşağıda mı? Aa! Aa! Aa!
Kıpırdama böcek.
Sonra? Claw?
Ve tabii Wizard. İkinci rounddayız örümcek adam. Sen yenildin.
Okulda çocukların önünde sizi rezil ettiğim yetmedi sanırım. Şimdi de tüm şehir aynı şeye şahit olacak.
Kendini bu kadar beğenmemelisin. Dördüncü üyemiz burada değilse de şu anda hala üç kişiyiz. Ama sen örümcek adam yapayalnızsın.
Oo! Ha! Oo!
Pekala bebek Zilla, bunu sen istedin. Alın bakalım. Evet. Ne?
Örümcek ağlarında içinde bulunduğun yer çekimsizlikten etkileniyor.
Ah, bu ağlar kaç para biliyor musun sen?
Claw.
Ay, aa, aa,
Sıra bende.
aa, aa,
Tamamdır.
aa, aa.
Güzel. Onu patrona götürürken pek zorluk çekmeyeceğiz.
C, e, aha, o. Bana şu patrondan bahsedin bakalım. Sizi kim tuttu ahmaklar?
Baygın halin daha iyiydi.